Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir Atatürk gençliği görev başında.
Türkiye Cumhuriyeti çok güçlü askeriyesi var. Bu askeriyenin yapamadığını 3 tane genç arkadaşlarımız yaptı.
Gurur verici bir olay yani. Karşılığını aldılar yani.
Alnından öpmek lazım o adamı, alnından öpmek lazım.
Evet,
Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Amerikan askerine geçit yok.
Öpüyoruz alnınızdan.
Yaşasın Türkiye Gençlik Birliği.
Güzel neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Bir arkadaşımız vasıtasıyla ne iş yaptıklarını, kim olduklarını öğrendik. Daha sonra da o arkadaşımızı tutup başına çuval geçirdik. Çok fazla dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. Özü budur yani. Bizim başına çuval geçirdiğimiz Amerikan askeri zaten ürkekçe kendini yere atmış. Buna rağmen o Amerikan askerinin arkadaşı da o arkadaşını orada bırakıp kaçacak kadar namert bir kişiliğe sahiptir. Bunu biz 8 kişi olarak gördük.
Mehmetçik Johnny'ye kalkan olamaz. Mehmetçik Johnny'ye kalkan olamaz.
Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.